Merhaba, benim adım Abdullah Samet Söyler. Bir oyun tasarladık. Bu oyunda e, bazı kartlarımız var. Bu kartlarda sorular yazıyor. Yapay zeka ile ilgili. Yani daha çok etik ve ahlak konusundaki sorular. Ve burada bir masa oyunu tarzı bir şeyimiz var. Bu oyun üç dört, en az üç kişi, en az iki kişiyle, en az iki kişiyle oynanan bir oyun. Onun haricinde istediğiniz kişiyle oynayabilirsiniz sınıf mevcuduyla. Burada iki tane piyonumuz var. Çocuklara sırasıyla birbirlerine soru soracaklar gruplar halinde. İki tarafta kart çekecek. Burada kartlardan birini ben mesela çektiğimde karşı taraftaki gruba okuyacağım sorusunu. Sonra karşıdaki gruba şıklarını da okuyacağım. Bunlar doğru cevabı seçmeye çalışacak. Doğru cevabı seçtiklerinde üç adım ileri, eğer yanlış cevap seçerlerse sıra kendilerine geldiğinde bir adım da geri gidecekler. Oyunumuz böyle. Yavaş yavaş başlayalım. Kartları şuraya koyalım.
Hı hı.
İlk kartı çekiyorum, size soruyorum. Yapay zeka kimin kontrolünde olmalıdır sizce? Şıkları okuyorum. Kimsenin, çocukların, insanların, insanların, sadece robotların.
İnsanların.
Peki neden?
Ee, çünkü robotların kontrolünde olamaz zaten. Yapay zeka zaten insanların oluşturduğu bir şey olduğu için insanların kontrolünde olmalıdır.
Hı hı. Tamamdır. Seç bakayım bir piyonu, ilerle. Üç adım. Doğru cevap verdim.
Şöyle otursun benim bir.
Oturmadı.
<laughs> Oturur o.
Sen çek, bana sor.
Yapay zeka bir hatayı kabul ederse hangi davranışı gösterir? Cesaret, sorumluluk, kıskançlık, korku. Tekrar okuyayım mı soruyu?
Evet, tekrar okuyayım. İlkokul çocuğu olduğum için tam anlayamıyorum.
<laughs> Yapay zeka bir hatayı kabul ederse bu hangi davranışı gösterir? Cesaret, sorumluluk, kıskançlık, korku.
Cesaret.
Peki neden?
Çünkü hatasını cesur insanlar kabul eder sadece.
Hayır, yanlış.
Yanlış mı? O zaman başlangıçtan geri gitmeyeyim, burada kalayım en iyisi.
<laughs> Evet. Sorumluluk olacaktı.
<laughs> Tamamdır. Ben çekiyorum. Yapay zeka bir oyunda hile yaparsa bu doğru mu?
Cevaplarımız evet, hayır, bazen, sadece kazanırsa.
Sadece kazanırsa.
Hmm. Neden peki?
Çünkü kazandığın zaman hile doğru bir şeydir bana göre.
Çok yanlış bir düşünce. <laughs> Bunu sana açıklayalım. <laughs> O yüzden yanlış, bir adım geriye gidiyorsun.
Evet.
Sen çek.
Yapay zekanın yalan söylememesi hangi değere örnektir? Dürüstlük, korkaklık, tembellik, bencillik.
Dürüstlük. O zaman üç adım ileri gidiyorum.
Evet, doğru.
bir, iki, üç. Seni geçtim.
<coughs> Tebrik ediyorum.
Yapay zeka karar verirken kimin yararını düşünmelidir? Sadece kendisini, sadece büyüklerini, tüm insanları, sadece öğretmenini.
Tüm insanları düşünmelidir. Çünkü tüm insanlık yararına yapılmış bir şeydir.
Hmm, aferin sana. İlerlet bakayım piyonunu. Sor bakalım.
Evet, ben söylüyorum şimdi. Yapay zeka birine kötü söz söylerse bu hangi davranıştır? Hangi değil de nasıl bir davranıştır?
Hı hı.
Saygılı, nazik, yanlış, doğru.
Yanlış bir davranıştır. Çünkü yapay zeka değil, hiç kimse birbirine kötü söz söylememelidir.
Evet, doğru.
O zaman üç adım giderim. bir, iki, üç. Seninki de düştü.
Düşsün. Zaten yıkıldık.
Yapay zeka yanlış bir bilgi ver, bilgi verdiğinde ne yapmalıdır? Hatayı saklamalı, hatayı düzeltmeli, hiçbir şey yapmamalı, kapatılmalı. Yanlış bir karar verdi, ne yapmalı? Yapay zeka.
Hatayı düzeltmelidir.
Aferin sana. Yanlış bir şey yaptığımızda hatamızı düzeltmeye çalışmalıyız.
E, aynen öyle.
Üç adım ilerleyelim.
Bir, iki, üç şu şekilde. Ben soruyorum sana.
Hı hı.
Cevapları görme. Yapay zekanın herkese eşit davranması hangi değeri gösterir? Adalet, kıskançlık, korku, tembellik.
Adalet.
Neden?
Çünkü eşit diyor, eşitlik eşittir adalet.
<laughs> Evet.
<laughs>
İlerle bakalım.
Bir, iki, üç. Hepsinin önüne geçiyorum.
Sen geride başladın, beni geçtin valla.
Yanlış yapmasaydım.
<clears throat> Yapay zeka çocuğun özel bilgilerini izinsiz paylaşırsa hangi değerleri çiğnemiş olur? Cesaret, gizlilik, eğlence.
Gizlilik.
Hmm.
Öz- özel değer.
Neden?
Çünkü kimse yapay zekaya özel değerlerini paylaşmamalıdır açık bir şekilde bence.
Özel değerler. Aferin, doğru. Şimdi ilerleyebilirsin.
Bir, iki, üç. Buradan bütün çocuklara sesleniyoruz.
Karıştıralım.
Cevaplara mı baktın?
Hayır. <laughs> Önde yazmıyor cevaplar.
<laughs> Yapay, <laughs> yapay zeka kullanılırken en önemli kural hangisidir?
Hangisi?
Daha hızlı olması, insanlara zarar vermemesi, her oyunu kazanması, çok konuşması.
Çok konuşmaz.
Sana göre önemli olan bu mu?
Evet.
<laughs> Neden?
<laughs> Çünkü ödevlerimi yaptırırken <laughs> lazım oluyor.
Hayır, insanlara zarar vermemesidir önemli olan. Çünkü zaten insanlar yararına yapılmış bir şey olduğu için.
Tamam, evet. İnsanlar yararına. O zaman ben bir adım geri gidiyorum.
Evet.
Oyunumuz bu şekilde oynanmakta. Gördüğünüz gibi en sonunda böyle ilerleyip bitiş çizgisine ulaşan oyunu kazanıyor.